Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ozan, nasılsınız? İyi misiniz? Umarım iyisinizdir. Yeni yılın ilk videosu arkadaşlar karşınızdayım. Bugün Severed Steel oynayacağız. Ama şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Oyunun hızlı temposuna hala alışamadım. Ee, bir on dakikadır yirmi dakika oynuyorum cidden. Yani kankam tema yabancı olunca hiçbir şey yapamıyorsunuz ya. Yani yapıyorsunuz da adamlar öldürüyor sizi. <laughs> Ve oyun cidden o kadar zor değil yani. Bakın böyle koşuyorsunuz, tarıyorsunuz. Adamları öldürüyorsunuz. Adamların silahlarını alıp evet kafasına atabiliyorsunuz. Aa, kullanamıyorum. Kankam sen tezgah ayağını getirdin bize. Artı olarak arkadaşlar silah milah tekme attığınız zaman e, düşman askerler diyeceğim. <laughs> Düşman askerler arkadaşlar ölmeyebiliyor. O yüzden dikkat edin. Oyun dediğim gibi hızlı tempolu çünkü duvardan kayabiliyoruz. Kay, sek, tekme at, uç filan değişik şeyler var kısacası. Değişik şeyler var kısacası demişim arkadaşlar. Bu arada oyun ileride daha farklı özellikler falan açıyor. Oyunumuzda kısacası arkadaşlar aksiyon F P S diyebiliriz. Deriz de bence. E, kanal hakkında konuşursak güzel insanlar. Bu arada e, şunu belirttim. Cidden böyle hızlı tempo oyun oynarken konuşmak yorucu. <laughs> Yani nedense yorucu arkadaşlar. Çok değişik geldi. Çünkü oyunda bir an anlık geçiş oluyor. Akış makış. Renk dokusu zaten ya da oyuna hiç alışkın olmadığım için arkadaşlar bu hızlı tempo oyunlara gözüm yoruldu açıkçası. Onu da belirttim. Zaten söylemiştim daha önceden. Kanal hakkında konuşursak arkadaşlar iki bin yirmi beşte düzenli olarak full video atacağım. Bu tarz e, yabancı oyunlar, yabancı oyunlar Allah Allah. Çok oynanmayan indie oyunlar vesaire ya da hikaye temalı oyunlar oynamayı çoğunlukla düşünüyorum. Haberiniz olsun. Tabi bu arada eskiden oynadığım işte LoL olsun, Wild, yani LoL Wild çok değişikmiş. Ee, yani çoğunlukla arkadaşlar farklı farklı oyunlar gelecek ve eskiden oynadığım oyunlara vesaire gelecek. D B D, Sea of Thieves, Wild falan. Onu da belirttim. Ee, short sürekli gelmeyebilir ama arkadaşlar video her zaman gelecek. Videomuz bu kadardı diyelim arkadaşlar. Çünkü ben bayağı bir oynadım, <laughs> haberiniz olsun. Gördüğünüz gibi arkadaşlarla vurduk. Yani oyun güzel, kafa dağıtmak için alınabilir ama dediğim gibi oyunun tarzına yabancı, e, yabancıysanız arkadaşlar çok değişik gelebilir, mideniz bulanabilir. Benim midem bulandı, onu belirttim. Evet arkadaşlar, umarım video beğenmişsinizdir demeden önce yeni yılınız arkadaşlar umarım sağlıklı ve huzurlu geçer ve Zonguldak'taki kardeşlerimize selam olsun diyelim. Umarım video beğenmişsinizdir. Ben siz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olursanız sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşmek üzere. Görüşürüz.